Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Yine e, Burak arkadaşımızla birlikteyiz. Bugün e, Burak kardeşimizin e, ofisinde misafiriz. Bugün aslında daha önce konuştuğumuz bazı konulardan biraz daha farklı olarak e, genelde size daha önce hem e, Burak kendi YouTube kanalında hem biz kendi YouTube kanalımızda anlatmış olduğumuz e, pazar yerlerinde satış nasıl yapılır? Özellikle Amazon'da ve diğer pazar yerlerinde satış nasıl yapılırın aksine bugün kendi web sitenizden dünyaya nasıl satış yapabilirsiniz? Bunu çok kısa konuşacağız. Bununla ilgili de birkaç trik vereceğiz. Hatta e, videonun sonuna kadar izlediğinizde bunu nasıl yapabileceğinizle alakalı genel olarak temel bilgiler, biliyorsunuz hap bilgiler veriyoruz. Bunlarla ilgili genel bilgi edinmiş olacaksınız. Öncelikle e, merhabalar diyelim Burak. Bizi misafir ettiğin için de teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
E, ofisinde hayırlı olsun bu arada.
Teşekkürler.
Daha önce birkaç yerde çekmiştik. Bizim ofiste de çekmiştik. Şimdi aslında şöyle başlayalım. E, konuya direkt girelim arkadaşlar. Şimdi kendi web sitenizden dünyaya nasıl satış yapabilirsiniz kısmında önce e-ticaretin bir temel mantığını anlatalım. Arkadaşlar e-ticarette üç şekilde satış yapabiliyorsunuz. En azından benim şu an için hatırladıklarım bunlar. Daha farklı varsa bildiğiniz farklı yöntemler, black hat sistemler lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi birincisi pazar yerlerinde. Türkiye'de ise bu pazar yeri işte Trendyol, hepsi burada vesaire gibi. Eğer yurt dışındaysa Amazon, eBay, Walmart gibi, Etsy gibi sitelerde yapıyorsunuz. Bu pazar yerlerinde yapılan satış. E-ticarette ikinci satış yöntemi aslında bir de kendi web sitenizden. İşte Shopify gibi ya da kendi yazılımını yaptığınız web siteden bir satış yapılabilir. Üçüncü olarak da sosyal medya üzerinden, işte Instagram olabilir, Facebook Marketing olabilir vesaire vesaire ya da Marketplace, pardon, Facebook Marketplace'te satış yapabilirsiniz. Şimdi bu üç yöntemde satış yapabiliyorsunuz. Bugün daha öncenin aksine dediğimiz gibi genelde biz hep biliyorsunuz işte Amazon'da, e, Walmart'ta, Etsy'de nasıl satış yapabilir? Pazar yerine odaklanıyoruz. Bugün de aslında biraz da e, yani son belki bir senedir bu yöntemi biz de kullanıyoruz. Size de genel bilgi vermek istedik. Bugün de kendi web sitenizden dünyaya ya da istediğiniz bölgeye, dünyanın bir bölgesine, belki spesifik bir ürününüz var. Onu istediğiniz bir bölgeye nasıl reklam çıkarak satabilirsiniz? Bunu anlatacağız. Şimdi e, istersen şöyle başlayalım. Biz, bir, benim bir tane web sitem Türkiye'de yaşıyorum. Bir ürün üretiyorum ya da bir ürün alıyorum üreticiden ve bunu satmak istiyorum dünyaya. Şimdi bunun üç dört tane aşaması var. Bu aşamalar nelerdir Burak? Bunlardan bahsedelim. Ondan sonra da adım adım bu aşamaları yapmak için neler lazım bize onlardan bahsedelim.
Ya birinci olarak e, tabii ki şirket kurulumu öncelikle.
Hı hı.
E, İngiltere'de ya da Amerika'da bir şirket kurulması şart bu seviyede.
Hı hı.
Bunun da nedeni ise e, hem vergisel boyutta hem de e, web siteye eklenecek ödeme noktaları. Yani yurt dışında popüler olan e, ödeme noktaları var. Stripe, PayPal gibi.
Hı hı.
Bunları web siteye eklememiz gerekti ki e, yurt dışı, yurt dışındaki insanlar biraz daha güvensin.
E, web siteden alışveriş yapsın.
Arkadaşlar Türkiye'den açtığımız bir şirketle maalesef Stripe ve PayPal sitemize ekleyemiyoruz. PayPal'ı eklemek istiyorsak Amerika'da bir şirketimiz olmalı ya da İngiltere'de olmalı. Genelde Amerika tercih ediliyor çünkü PayPal ve Stripe'de daha biraz daha gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şirketimizi kurduk. Çünkü hem muhasebesel e, detaylar için hem de e, ödeme noktaları için Stripe ve PayPal'ı eklemek için. İkinci aşamamız neler?
İkinci aşama olarak eğer kendi web siteleri varsa ve bu tamamen İngilizce dilinde ise bu site üzerine e, ödeme noktaları direkt eklenip e, ilerletilebilir.
Hı hı.
Ama kendi web siteleri Türkçe ise ya da kendi web siteleri yoksa direkt Shopify mantığıyla Shopify sitesinden sıfırdan bir site tasarlanıp e, o site üzerinden e, Stripe, PayPal eklenip satışa başlanabilir.
Hı hı.
Çünkü Shopify'ı tercih etmemizin nedeni biraz daha e, ödeme noktalarının ya da e, site tasarımının hızlı bir şekilde olması.
Entegrasyon olarak biraz daha kolay. Kargo entegrasyonu var, uygulama entegrasyonları var, muhasebesel entegrasyonları var.
Aynen.
Hatta ve hatta aslında sitenizi yaparken e, çok ciddi bir kolaylık sağlıyor.
Kolay. Aynen.
Siz bugün bir ajansa gidip Türkiye'de ben bir web sitesi yaptırmak istiyorum sıfırdan deseniz size hem e, term olarak ciddi bir süre verirler hem de bir rakam verirler. Ama e, şey gibi Shopify gibi altyapılarda bunları yapmak hem çok kolay hem de daha hızlı oluyor.
Tabii tutat yöntemiyle biraz daha hani çok kolay bir şekilde kuruluyor.
Evet. Sürükle bırak olarak bile yapabiliyorsunuz. Doğru.
Ama onun da bir bedeli var tabii ki. Aylık e, otuz dolar gibi bir bedeli var Shopify için. E, ikinci aşama olarak da web site ya da Shopify üzerinden kendinize ait bir web sitenin kurulumu tamamlanacak.
Şirketimizi kurduk. Aynı anda e, varsa zaten problem değil. Hatta buradan şöyle söyleyelim arkadaşlar. Şirketi Amerika'da ya da İngiltere'de şirketi olup işte marketplace'lerde satış yapan ama bir yandan da işini büyütmek isteyen arkadaşlar belki ekstra bir personel görevlendirmesiyle böyle ek bir kanal açabilir kendine. Private label yapan arkadaşlar özellikle. Bakın Etsy'de ve e, bunu daha sonra bahsedeceğiz aslında ama böyle bir ekstra yöntemle de bir yeni bir aslında girişim yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Burada şirketiniz kuruluysa devam, değilse kuruluyor. İkinci aşama sitenin yapılandırılması ve Stripe ve PayPal'ın bağlanması oldu. Üçüncü, buraya kadar geldik. Üçüncü aşamamız ne?
E, üçüncü aşamaya geçmeden ben de bir şey eklemek istiyorum burada. Yani biz de private label yapıyoruz İngiltere'de veya Amerika'da.
Hı hı.
E, Shopify üzerinden ürünleri pazarlayıp hani bir ara depoda ürünlerini tutup hem e, Amazon üzerinden F B M olarak satışa sunup hem de aynı zamanda web site üzerinden de satışa çıkartıp çift taraflı da satış gerçekleştirebilirler.
Hı hı. Evet.
Yani bu büyük bir avantaj. Ve İngiltere'de genellikle zaten bir depoda hani ben genellikle baktığım zaman satıcılar F B M kullanıyorlar.
Hı hı.
Daha çok Amerika'da F B A kullanıyorlar. Ee, ama bu şa-, bu şekilde de hem Shopify üzerinden kendi web site üzerinden hem Amazon üzerinden satışı gerçekleştirip hem de web site üzerinden toptan siparişler de alabilirler.
Hı hı.
Yani çoğu kişi web sitesine wholesale kısmı ekliyor. Wholesale kısmından iletişimden ulaşıyorlar.
iki yüz üç yüz tane veya bin tane sipariş veriyorlar. Ya da daha büyük çaplı.
Şöyle bir şey de var, onu da söyleyelim. Sadece F B M değil, Amazon'da siz bir sipariş geldiğinde başka bir yerden, bu eBay'de olabilir, başka kendi sitenizde olabilir. Amazon'daki depodaki ürününüzü de gönderebiliyorsunuz. Bu da olabilir. İkisi de mümkün.
Olabilir. Ben sadece şeyden bahsetmek istedim. Hani fulfillment hizmetini kullanmak isteyenler, hani e, Amazon'dan sipariş geldiği zaman biz sipariş göndermeyelim, uğraşmayalım diye düşünüyorlarsa bir depoda birleştirip Shopify entegresini ve Amazon entegresini o depoya yapıp yine hiçbir şeyle uğraşmayacaklar.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Sipariş geldiği zaman depo sistemi otomatikman düşecek ve ürünleri depo kargolayacak yine.
Tamam. Şimdi şirketimizi kurmuştuk. E, web sitemizi hazır ettik. Sonra satışı açtık. Üçüncü aşamamız şimdi artık geldik bu işin promote edilmesi. Reklam meselesinin pazarlama kısmına.
Pazarlama kısmına biraz daha.
Evet.
Burada da genellikle kullanılan zaten Facebook reklamları. Facebook üzerinden Instagram'a aynen reklam veriliyor.
Instagram ve Facebook beraber zaten.
Facebook üzerinden Instagram'a reklam verip e, biraz daha hani e, güzel videolar çekip bu işin pazarlamasını yapıp web siteye e, trafik çekmek.
Arkadaşlar bunu da böyle bahsedelim. Facebook ve Instagram'da ya da bu platformda ikisi birleşti artık ama reklam vermek, yani Business Manager kullanan arkadaşlar bunu az çok biliyordur. Ama kullanmayan arkadaşlar burada bu işi yapmanın, şimdi bakın bu kendi sitenizden web dünyaya bir şey satmanın en önemli kısmı aslında bu son üçüncü. Birinci, ikinci kısım bir şekilde halloluyor. Ama üçüncü kısım çok önemli. Burada kesinlikle ve kesinlikle ya çok iyi öğrenmeniz gerekiyor ya da gerçekten uzman biriyle çalışmanız gerekiyor. Business Manager'ı kullanması zorunludur.
Evet.
Oradaki, oradaki verilere göre reklam yapılması, e, oradaki verilerin ışığında aslında biraz daha yönleniyor nereye reklam yapacağınız. Tabii bu sadece business ve şey de değil, bir de tabii Google reklamları da var.
Tabii tabii.
Bunlarla birleştirilerek burada hatta istediğiniz bölgeye kadar, yani istediğiniz ülkeye kadar, e, satış yapılabiliyor. Dolayısıyla siz de bu reklam kısmını yapıp, e, son kısmı da halledip artık o saatten sonra ne kalıyor o dakikadan sonra?
Ee, yani reklam dışında hani reklamı bir tık daha ilerletmek istiyorlarsa, hani mesela Almanya'dan veya Fransa'dan daha çok sipariş alıyorlarsa oralarda da bir influencer ile çalışıp e, satışlarını da arttırabilirler.
Hı hı.
Reklamı biraz daha.
Evet, influencer marketing yapabilirsiniz. İlerleyen aşamalarda da olabilir. Eğer ilk başta çok harcama yapmak istemiyorsunuz. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani, e, edindiğimiz tecrübeler bize gösteriyor ki Amazon'da bir ürünü P P C olarak reklam çıkmanın maliyeti bu size bahsedilen, e, şu an konuşmuş olduğumuz kendi web sitenizden çıkılan reklam maliyetinden daha fazla. Dolayısıyla aslında private label yapan bir arkadaşım X bir rakam harcıyorsa reklamı orada P P C'ye, giveaway vesaire, burada harcayacağı rakam minimum X bölü ikidir.
E tabii.
Maksimum pardon. Yani X bölü iki olacağı için dolayısıyla burada bunu yapmak kesinlikle size daha uyguna mal olacaktır. Tabii bu da farklı bir yöntem. Bunu sadece şey olarak değerlendirmemek lazım. Farklı farklı.
Amazon'da da kesilen fee'yi Facebook reklamına ödedik. Ama buradaki avantaj hani kendi web sitemizden sattık biraz daha.
Aynen öyle.
Çünkü Face, şey Amazon'un Ee, sağ solu belli olmuyor.
Polisileri vesaire. Evet.
Hesabı kapatabiliyor. Ne kadar sağlıklı bir iş modeli yapsanız da aynı bilgisayardan unuttuğunuz zaman başka bir hesaba girdiniz, hesabınız kapandı veya farklı bir ürünün içine bir kart koydunuz, siteye yönlendirme yaptınız diye hesabınızı kapattılar.
Ya aslında şöyle, bunu şirket olarak bilinçli bir şekilde yapan arkadaşlara ben söyleyebilirim.
Bir sürü şey var.
Amazon'da bir şey olmaz. Ama çok sıkıntı yaşayan arkadaşlar oluyor belirli tecrübe eksikliğinden. Tabii burada kendi sitenizde yapmanın şöyle bir faydası var. Hata da yapsanız kendiniz müşteri kaybedersiniz. Ama e, tabii mümkün olan en az hata yapmak bizim için en e, maksimum hedef olmalı yani.
Ben kendi web siteyi şu yüzden istiyorum biraz da. Ee, toptan satışı daha çok odaklı olması güzel bir nokta.
Bence en önemlisi şu, toptan satış olabilir ama bence en önemlisi şu, toplanan veriler bende kalıyor. Şu an toplanan veriler, müşteri verileri, e-maili, telefonu, her şeyi Amazon'da ben bilmiyorum bu arada.
Ta, o da var.
Yani yapamıyorum da, onu bana vermiyor. Ama burada kendi web sitenizde bütün veriler sizde toplandığında belki birkaç sene bunu sürdürülebilir bir halde yaptığınızda birkaç sene sonra müthiş bir data elinizde oluyor. Güzel bir müşteri datasıyla çok güzel bir yere getirebiliyorsunuz. En önemlisi de bu bence. Çünkü günümüzde artık en önemli şey arkadaşlar data. Bu bilgi yani. Dolayısıyla o da sizdeyse çok daha farklı bir ürünün lansmanını yapmak istediğinizde o data sizin elinizde. Bunu da yapabilirsiniz.
Aynen. Sonrasında e, biz reklama verdik Facebook üzerinden.
Hı hı.
Bir sipariş geldi. Müşteri ödedi Stripe'dan, PayPal'dan. Geldi, bir siparişi aldık. Sonraki süreçte e, eğer Türkiye'den gönderim sağlayacaksak aracı kurumlar var Türkiye'de.
Hı hı.
Yani bu e, bir haftalık, iki haftalık bekleme süreci, anlaşma yapalım, sözleşme yapalım gibi bir durum yok.
Hı
Siteye girdiğiniz zaman direkt hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde kayıt olup hemen e, ürünün ağırlığını, boyutunu, kilosunu girip hızlı bir şekilde fiyatı alıp, hani mesela bir ürün göndereceğiz, kaç para?
hı.
on dolar mı? on beş dolar mı? Hemen fiyatı alıp alır almaz proformasını çıkarıp gönderebiliyoruz.
Arkadaşlar kargo süreci gözünüzü büyütmesin. Yani gözünüzde büyümesin. Türkiye'deki birçok aracı kurumla bunu yapabiliyorsunuz. Şöyle de düşünmeyin. Hani ben bunu götüreceğim, P T T'ye vereceğim vesaire. Bunlar daha büyük şeyler. Bu aracı kurumlar kesinlikle daha hızlı. Yani bir uçak kargoyla dünyanın her yerine üç dört günde maksimum gönderebiliyoruz. Ve kapıya teslim oluyor.
Evet, o da var. Ya herkes onu soruyor zaten. Hani Türkiye'den biz kargo göndereceğiz ama hani kargocuyla anlaşmayı nasıl yapacağız, sözleşmeyi nasıl imzalayacağız? Ya da biz buradan Amerika'ya veya İngiltere'ye mal gönderdiğimiz zaman kaç günde ulaşacak?
Hı hı.
O kişi onu nasıl reddedecek mi? Hani bu durumlar biraz karışıklığa yol açıyor. Burada dediğim gibi siteye bir dakika içerisinde kayıt olup ikinci dakika hemen ürünün boyutlarının ağırlığını girip siteden proforma alıp hızlı bir şekilde gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Bu birinci nokta. İkinci noktada ee, uçak kargoyla gittiği için Avrupa tarafına, e, İngiltere'ye, Almanya, Fransa, Hollanda'ya iki üç gün içerisinde Türkiye'den ulaşıyor ürünler.
Hı hı.
Kapıya teslim oluyor doğru doğru şeklinde.
E, Amerika tarafına da biraz da Amerika Kanada tarafına e, beş altı gün içerisinde, yedi gün içerisinde teslim oluyor.
Maksimum üç dört.
Yani bu kadar kısa sürelerde de teslim olabiliyor kargo.
Son olarak şunu söyleyeyim ben en azından. Şimdi e, genelde bizim Mehmet Akif Birkan YouTube kanalını izleyen arkadaşlar bilir. Bizim bir sloganımız var arkadaşlar. Diyoruz ki bakın sadece e, Amazon, özellikle Amazon'la ilgili videolar çekiyoruz. Şu an çok revaçta olduğu için aslında ama sadece Amazoncu olmayın. Bakın bir e-ticaret mantığıyla hareket edin. E-ticaret şirketi kurun kendinize. Şimdi e-ticaretin çok farklı boyutları var. Bugün de farklı bir boyutundan bahsettik aslında. Bence bunun yapılabilirliği kesinlikle çok faydalı ve çok daha yapılabilir aslında ama e, Amazon neden çok e, aslında insanlara çok daha cazip geliyor? Çünkü sizin için birçok şeyi ortadan kaldırıyor. Ürünü depoya gönderiyorsunuz.
Evet.
Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Tamamıyla o hallediyor. Tabii burada aslında bazı iş yükleri de sizin üstünüzde oluyor. İşte şey gibi, e, kargolaması gibi, gönderilmesi vesaire. Hani bundan sonra e, şunu aslında biraz daha vurgulamak istiyorum ben. E-ticareti bir bütün olarak ele alın. Aşama aşama gidin. Ekibinizi mümkün olduğu kadar çoğaltın ve yavaş yavaş X, yani departmanlar kurup evet bakın böyle de bir tarafı var, biz kendi web sitemizden şu bölgeye şu ürünü de satabiliriz. X bir üreticinin ürünü de satabiliriz. Onun dışında marketplace'lerde de satabiliriz gibi bu kafayla düşündüğümüz zaman ya da bu mantıkla hareket ettiğimiz zaman aslında belki birkaç sene sonunda çok güzel bir e-ticaret şirketimiz olabilir ve burada işimizi daha kolay büyütebiliriz. Ama sadece Amazon'da kaldığımızda ya da sadece örnek veriyorum Etsy'de kaldığımızda biraz daha kendimizi daraltmış oluyoruz. Son olarak ben e, hani bunları söylemiş olayım. Genel olarak e, bahsedeceğim şeyler bunlar benim. E, eklemek istediğim bir şey varsa alabiliriz. Ondan sonra e, yine kısa bir o video olarak bunu da arkadaşlarımıza YouTube kanallarımızda izletelim. Onlar da umarım faydalanırlar. Belki böyle bir şeyin varlığından haberdar olup araştırıp sadece buradan yürüyen arkadaşlarımız ya da üreticilerimiz olacak. Onlara da faydalı olmuş olur videomuz.
Ya ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, web siteye neden bu kadar çok ağırlık vermeye başladık? Çünkü tamamen kendi işinizin patronu oluyorsunuz. Yani herhangi bir e, satış platformuna bağlı olmayıp tamamen bütün verileriniz sizde oluyor. Her türlü kullanabiliyorsunuz. Onun dışında çoğu kişi e, şunu da söylüyor. Amazon'da F B S sistemi var. Burada bütün kargo sürecini onlar hallediyor. Ama Shopify'da da ürünleri bir ara depoda birleştirip depoya siteye entegre edip sipariş geldiği zaman yine fulfillment hizmetini de e, yapabilirsiniz. O yüzden de ben biraz daha Shopify'a, yani kendi web sitenizden satış yapmaya ağırlık verdim.
Hı hı.
E, güzel bir iş olduğunu düşünüyorum ben de.
Ya Shopify'ın entegrasyonlarından dolayı bir tık şey daha faydalı ama bu demek değil ki sadece kendi sitesinde yapmak isteyenler daha biraz daha zorlanacaktır ama onlar da yapabilir.
Tabii ki.
Tabii mümkünse bunu en kolay bir şekilde, en hızlı şekilde yapmakta fayda var. Ben e, hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, Burak arkadaşımıza da bizi misafir ettiği için teşekkür ediyorum. Kısa Sohbetler serimizin e, bir bölümünün daha sonuna geldik.
Teşekkürler.
E, Burak arkadaşımız da bu ikinci ya da üçüncü videomuz, öyle hatırlıyorum.
Evet.
E, bu ve buna benzer içeriklerimiz hem diğer arkadaşlarımızla E-ticarette e, belirli bir e, noktaya gelmiş ya da bir noktada içerik üreten arkadaşlarla ya da kendimiz sizlere vermek istediğimiz hap bilgileri çekmeye, ücretsiz olarak sizlere yayınlamaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. E, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
İyi günler.